Herkese arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün sizlerle birlikte pastacılık yani Bakers Valley oynuyoruz. Umarım hoşunuza gider. Hemen başlayalım. Ben birazcık kasıldım arkadaşlar. Çok azıcık bakın. Birkaç pasta yapıp sattım sadece. Bakın bu kadar sadece. Çok bir şey yapmadım. Onu da size rahat rahat anlatayım diye. Çünkü oyun zordu. Başta çektim ama hiç böyle hani olacak gibi değildi. Hadi ilk pastamızı üç katlı bir pasta yapalım. Burada tepsimiz var. Hemen ben dolduruyorum. Şuradan bir tane medium. Bir tane de medium yani. Aa, ama çalmışlar ya. Ya benimkileri hep çalıyorlar. Neyse, bir tane medium yapabildik en azından. Medium'umuzu koyalım. Hemen large large yapalım. Bir daha bir tane de small yapalım. Çünkü e, üç tane üst üste koyacağız. Hemen large oldu, small da oldu. Hemen şöyle koyduk. Tamam. Ee, bununla bunu yer değiştirsem, bunu böyle koysam, bunu böyle. Tamam. Küçükten başlayarak hızlıca bir hazırlamamızı yapalım. İlk önce e, şöyle bir pasta yapacağız. Galatasaraylı bir pasta yapacağız. Ondan sonra Fenerbahçe yaparız. Fenerbahçe arkadaşlarımız için. Yoksa ben Galatasaraylıyım. Ve şimdi şuraya koyup bunu koyacağız. Buraya bu şey olsun. O sırada biz de bunu yapmış olalım ve bunu buraya koyalım. Bunu da bunu çıkartalım. Buraya koyalım. Sonra ee, küçükten mi başlasak? Yok. Ortada bence sarı olsun. Yok işte kırmızı olsun. Yani, yani bu kırmızı olacak. O yüzden bunu hemen kırmızıya getirelim. Ve kırmızı olsun. Da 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 dam olacak şimdi bir saniye. Bunları da sarıya boyayacağız zaten. Ee, hmm, tamam bunu bir bırakalım o zaman. Buraya koyayım. Hangisi tam small'u yaptık. Yok, ortaya yaptık biz. Bu büyüğümüz. Burada boyayacağız. Ben şuradan pastalarımı alacağım ya. Şunu da bir alabilir miyim? Bu benim de sanki ama. Benimki hangisiydi? Ha, buymuş. Ben de hangisine gidiyorum? Benimki hangisi yani? Bunu da sarı yapacağız.
Ee, şöyle koyalım. Böyle. Bence yeterince Galatasaraylı oldu. Neyse buradan birkaç tane süsleme ekleyelim. Ne ekleyelim? Mesela bu bir doğum günü pastası olsun. Ya da şunu ekleyelim. Çilek ekleyelim. Hem şey olur. Böyle üstünde Galatasaray hani yine sarı beyaz olur. Sarı, sarı kırmızı olur. Sarı beyaz ne alakaysa. Evet koyalım ve gönderdik. Bakalım ne kadar veriyor. Evet yüz seksen liramızı verdi bile. Bir şey diyeceğim. Player home neymiş? Bunlar neymiş? Ben bunları anlamadım. Bunlara bu videoda bakacağım ama cidden. Bakmadım hiçbir şekilde. Size yemin edebilirim ki. Bu arada arkadaşlar skinimin bu yani orta dereceliğine bakmayın. Ben maalesef eski hesabımı kaybettim. Yapabileceğim bir şey yok. Neyse çok da üzgün değilim. Bir şey olmaz. Yenisiyle başlarız. Ama tek üzüldüğüm şey ona para yatırmıştım ya. Acaba mesela şöyle yapabilir miyiz? Bir dakika, bu neymiş? Burgers. Bu ne? Ha, bunu yapalım. Tabii hemen yapacağım. Bir saniye buradan. Hangi renk? Velvet'miş ama. Velvet istiyormuş. Velvet. Bundan çıkaralım. Vallahi hiç alamayacağım onu. İyi madem alayım ama çöpe atayım şöyle. Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Yanlış yaptık başta. Şimdi bunu pişiriyoruz hızlıca. İşte alıyoruz. Şöyle kek tabağı şeyini alıyoruz. Kalıbını koyuyoruz. Yeşile boyayacakmışız. Hemen boyayalım. Minecraft bloğu gibi olmadı mı ama. Ve candles yani e, bundan koyacakmışız. Hemen koyuyorum mumlarımı ve olmuş olacak. Evet. Oldu. Evet. yüz, yüz kırk lira vardı. Bunlara bir bakalım hadi o zaman. Player diyor. Player ne player? Player'a basınca hiçbir şey olmuyor. Home'a basınca Clean properties, water, bilmem ne. No. Yes. Neymiş bu? Neyse kapat. Ee, şimdi bir bakalım etrafı gezelim. Ben hiç gezmedim. Bakmadım bile etrafıma. Sırf kek almaya uğradım. Hmm. Hmm. Şuraya bir gidelim.
Kendi şeyimiz için şeyimizi açabiliyormuşuz burada ama Robux'luymuş. Ya bu bizle uğraşmasak mı ya? Player ne ya? Alfa'ymış bize bu arada. Böyle yazıyor. Bir sipariş gelemez mi ya? Heh. Tamamdır. Direkt kaptım bu arada. Büyüklüğü neymiş? Çikolataymış bu arada bu. Ee, büyüklüğü ne? Ne bileyim ben bunu büyük. Large yapıyorum vallahi, yapabileceğim bir şey yok. Large yapıyorum. Hemen pişiriyoruz. Ay şöyle koyalım. Pişir, piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Pişirdik arkadaşlar. Hemen şöyle kabımızı bıraktık. Hızlıca koştur koştur. Çikolata buraya yine çikolata yapıyoruz. Create seçiyoruz ve gönderiyoruz. Gelsin. Umarım olmuştur. Ne bu? Skip mi? Niye skip dedim bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bakalım bir kek daha gelmiş, hemen onu da alalım biz. Bir tane large çıkartalım. Ee, çikolataları değil mi? Tamam. Fıç, fıçmış ya. Şunu alalım ama burayı çöp atacağız maalesef. Hemen large çıkartıyorum bir tane. Bir tane de medium çıkartıyorum. Bu şekilde iki tane kekim olacak.
Hı. Tamam, ilk önce şundan başlayaraktan pişirmeye başlayalım. Şunu da alalım. Ee, bu açıldı. Bunu hemen çıkaralım. Buraya koyalım. Arkadaşlar bu ara çok hızlıyım bu tarz oyunlarda. Hmm. Şöyle bir şey deneyeceğim. Umarım olur. Olmazsa bittik yani. Ee, direkt üst üste koyarak yapmayı deniyorum. Umarım olur. Olmadı. Oldu mu? Oldu oldu. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yani aynı şey sonuçta ya. Hatta daha fazla çikolata gidiyor yani. Candles neymiş? Candles bu. Tamam. Mumumuzu da ekliyoruz hızlıca. Dön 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 dön. Tamamdır. Mumumu da koydum. Gönderdim gitti. Umarım olmuştur. This is so good. This is looks good. Yani beğenmiş. Eyvallah. Beğendiysen ben de beğendim. Teşekkürler. Tamam, sırada bu var. Evet, yapalım. Bu basitmiş. Fudge yine. Fudge. Scar. Scar. Hadi. Bu oluyor, bu niye olmuyor? Ha. İlk önce bunu bir çöpe atmam lazım maalesef. Çünkü insanların da sinirlerini bozmaya gerek yok bence hiç. Hiç uğraşmayalım öyle işlerle. Piş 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 piş. Heh, çoktan pişmiş bile. Orange olacak. Yani şunda şurada hızlıca boyasın. Tamam, alkışlama, çok güzel pasta yapmış Allah'ım ya. Gamis. Yani bu tamamdır. Hemen hızlıca bunu da. Ben bilerek bundan yapıyorum bunun verdiği görevleri. Yoksa kendi isteğimle de güzel şeyler çıkartırım yani. Ha bu arada Fenerbahçe'de yapacağım diye söz vermişim. Yani söz vermedim ama yine de yapalım hızlıca. Ee, Beşiktaş'ta yapmayı deneyeceğim ama yani onu fudge hamuruyla, yani şu hamuruyla oradaki beyazı karıştırarak yapabileceğim. Haberiniz olsun. Başka yapılsa başka türlü de yapalım. Hemen şundan oh, fudge değil. Neyse bir şey olmaz. Medium, small.
Verir misin kekimi? Ha, tamam. Dedim bu da small. Ee, of. Tamam, bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Koyalım. Tamam, bunu da artık pişirebiliriz. Ortanca bu. Değil mi? Yok, small'muş. Şimdi ne yapıyordum? Ha, tamam. Şimdi e, bunu alıyorum. Fenerbahçe yapacaktık. Yani şu iki rengi kullanacağız. Ya mavi şey ya, ortanca sarı olsun bence. Hmm, bir tane yapılıyormuş tek seferde. Sarı. Bunu da hemen mavi yapıyoruz. Evet, güzel oldu. Bunu eklemek istiyorum, bunu da. Tamam, güzel. O zaman gönderdim gitti. Oldu arkadaşlar, çok da güzel oldu. Şimdi de hmm, ne yapıyordum? Huge olacak bu sefer hepsi. Large, medium, small. Ee, şimdi de Beşiktaş yapıyoruz. Medium ve bu da small'um. Medium'umu alayım. Sonra şeyimi de alayım. Large, yok, large aldım. Medium'u ve böyle bir şeyler işte. Tamam, bunu da koyduk. Şimdi ee, Bu şey böyle kalacak. Ötekinleri beyaza boyayacağız. Niye öyle kalıyor? Çünkü siyah yok ve o yüzden de siyah olmadan olacak. Bu pek Beşiktaş'a benzemedi arkadaşlar. Maalesef kusura bakmayın Beşiktaşlı arkadaşlarım. Ama yapabileceğim bir şey yok. Bu geliyor elimden. Umarım beğenmişsinizdir bu pastayı da. Hadi bakalım, Trabzonsporlar buradayım diyor ve ben hemen yapıyorum. Trabzonlu pasta yapıyoruz. Hemen medium'umuzu, large'ımızı ve small'umuzu yapalım. Small'u da aldım. Hemen bunu şey yaparım arkadaşlar. Oh, e, tamam. Bunu gönderdik. Of, ama bütün fırınları doldurmayın. Burada en şaheser pastaları yapan benim ve bana fırın gerekiyor. Anlayacağınız kullanmayın falan demişim ben. Kullanamazsınız, anladınız mı? Ben kullanıyorum çünkü. Ee, tamam, bunu buraya soktuğumuza göre buradan çıksın şimdi bu. Hmm, ne yapıyorduk şimdi? Trabzon yapıyorduk. Bence ee, iki tane kırmızı, bir tane mavi olarak yapalım. Kırmızı. En sevdiğiniz pastayı burada yazın. Hangi sporlu bas, pastayı yalnız? Pastayı daha çok sevdiğiniz lütfen yorumlarda belirtin. Mavi pastamız da oluyor. Uuu, yanlış oldu ama olsun, bir şey olmaz. Hemen yani yanlış oldu dedim, çok bir şey yanlış olmadı yani. Ve Trabzonlu pastamızın bir kısmı hazır. Hemen şuradan mum ekleyelim buna. Hmm, gönderiyoruz. Böyle oldu bu arada. Size bakın, ondan sonra gönderelim. Gönderdim gitti. Böyle dışarıda kaldı bir kısmı. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelsek iyi olacak. Çünkü bayağı bir pastamızı yaptık. Artık yeme zamanı. Neyse.